Yakın arkadaşım pazar günü beni aradı. Döner sandalyeye ihtiyacım var. Beraber döner sandalye bakalım mı dedi. Senin arabayla bakarız. Yakıtım benden. Olur dedim. İlk dükkana gittik. Arkadaşımı hiç bu şekilde görmemiştim. Orangutan gibi yere değmeden bir sandalyeden diğerine uçuyor. Satıcıya sordum. Bu sandalye normal insanlar için mi? Böyle atlayınca belki tekeri kırılır da komple ortadan yarılır mı diye sordum. Güldü. Hayır, hiçbir şey olmaz. Bizim sandalyelerimiz goril standartlarına uygun üretiliyor dedi. Goril standartlarını da ilk defa duyuyorum. Bu yeni uygulama mı? Evet evet, I S O dokuz bin birden sonra çıktı. Çok iyi, uzun zamandır döner sandalye piyasasından haberimiz olmamış. Arkadaşım sandalyelere bakarken çok yoruldu. Çantamdaki muzu ona uzattım. Hızlıca alıp kabuğuyla yedi. Maymun bile soyarak yiyor bunu. Kanka nasıl dedim. Bu güzel de fiyatı yüksek. Bunun bel dayanağı yok. Şunun boyun açısı iyi değil. Bu koltuk tam dönmüyor dedi. Ben de tam dönen sandalyeyi ne yapacaksın? Genel müdür mü olacaksın sanki? Az önce muzu kabuğuyla yedin. Bu kadar detaylı düşünemezsin dedim. Sen anlamazsın. Ders başarısı çok önemli. Bu sandalye benim geleceğim dedi. Öğrenciyiz, fazla para vermek de istemiyor. Oysa ki iki gün önce çöpün kenarında harika bir döner sandalye vardı. Ama onun da bel desteği tahminen düşmüştü. Bir kol dayaması da yoktu. Sağanakta ıslanmış, kirlenmiş, birazcık da pislenmiş olabilirdi. Ama bunlar kullanılmaması için bir sebep değildi. Arkadaşıma çok uygun diye düşündüm. Arabayla geçerken baktım gitmişti. İstemsizce tüh dedim. Ne oldu dedi. Ya sana çok uygun bir döner sandalye vardı da almışlar neyse dedim ya. Hiçbir şeyi beğenmedi. En son premium ofis eşyaları satan dükkana gittik. En pahalı sandalyeyi aldı. Bunun sırt desteği, ense dayama, bel dayama, komple dayama var dedi. Ya dedim bu kadar dayarsa zevkten ders çalışamazsın ki. Ertesi gün beni arıyor. Bu kadarı gereksizmiş. İade edelim dedi. Muhtemelen evde sandalyeden kalkmamıştır. Mutfağa tuvalete sandalyeyle gitmiştir. Tuvalette kısa süreliğine sandalyeden klozete aktarmıştır kendini. Gece bile sandalyeyle uyumuştur. Biliyorum onu. Sandalye iade etmeye gittik. Satıcı kabul etmiyor. Arkadaşım da kendini zengin, paraya değer vermeyen, böyle değişik bir hallere soktu. Bu beklentilerimi karşılamıyor. Daha kaliteli bir ürün almayı planlıyorum dedi. Satıcı ikna oldu. Geri aldı. Sonra gitti en dandik dönmeyen sandalyeyi aldı. Bu kütüphane sandalyesi en iyisi dedi. Tabii ki kanka en iyisi o zaten dedim. Senin ne işin var döner sandalyeyle? Bu kadar sandalye mücadelesi yetti.